yirmi üç Mayıs tarihli resmi gazetede yayınlanan Bakanlar Kurulu kararıyla Batman Valisi olarak e, atamam yapıldı. Dolayısıyla böylesine onurlu bir görevi bana tevdi edenlere bir kere de sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ee, belki haberiniz vardır. Daha önceden benim Batman'da Kozluk Kaymakamlığım var. iki bin iki bin bir tarihleri arasında bir sene. Dolayısıyla o tarihten itibaren tabii Batman'la da e, daha doğrusu Kozluk'la da ilişkilerimiz aslında kesilmedi. Oradan sağ olsun arayan arkadaşlarımız oldu. Bizim aradıklarımız oldu. Dolayısıyla Batman'la ilgili e, süreç içerisinde gelişmeleri e, iyi kötü takip etmiş durumdayız. E, ama öyle görünüyor ki hakikaten Batman'daki değişim e, Türkiye'nin birçok ilinde belki e, görülemeyecek derecede büyük bir değişim. E, özellikle daha öncesini de tabii düşündüğümüzde Batman'ın bucak ve ilçe oluşundan il oluşuna kadar geçen süreci de düşündüğümüzde hakikaten bu değişim ciddi anlamda memnuniyet verici ve dikkate alınması gereken bir değişim tabii ki. İnşallah daha önceki valimiz Yılmaz Bey'in yapmış olduğu hizmetleri kaldığı noktadan hep birlikte ve Sayın Bakanımızın da ilgi ve desteğiyle hep birlikte daha ileriye götürmenin azmi ve çalışması içerisinde olacağız. Ben Batman gibi bir ilimizde, güzel topraklarda ve güzel insanlarımızla birlikte hizmet etmenin mutluluğunu ya da hizmet edecek olmanın mutluluğunu yaşadığımı bir kez daha ifade ederek e, hepinize teşekkür ediyorum.